Herkese merhaba. Bu videoda karakalem gül çalışması yapacağız. İki farklı açıdan çizeceğiz. Hemen şöyle boş bir sayfa açalım. Dereceli kalemlerimizi aldık. Yine geçen haftaki gibi dört H kalemimle araştırma çizgilerimi çizmeye başlıyorum. İlk önce biraz böyle tam açılmamış, e, henüz açılan bir gülü çizeceğiz. O yüzden birazcık uzun yapıda olacak. Onu buraya çizelim. Yine lalede yaptığımız gibi ama ondan biraz daha geniş ve yuvarlak bir şekilde yerimizi belirliyoruz. Daha sonra kabaca yaprakların yerini belirliyoruz. Şöyle. Kabaca gülü çizdikten sonra şimdi ufak tefek düzeltmeler yapıyoruz. Yaprak mesela böyle gelsin. Bu bu şekilde devam etsin. Ondan sonra gülün çanak yapraklarını çizelim. Aslında bunun için ilk önce araştırma çizgilerimizi silsek daha güzel olur. Çünkü çanak yaprakları daha ince ince çizildiği için. Mesela burada bu yaprak bana çok yüksek geldi. O yüzden bunu birazcık kısaltıyorum. Kabaca çizdikten sonra B dereceli kalemle artık çizgilerimi belirginleştirmeye başlıyorum.
İlk önce iki B kalemle temel gölgeleri yapmaya başlıyorum. Çizgileri hem belirginleştirerek hem de koyu alanlardan başlayarak bu şekilde. Gölgeleme bittikten sonra dört B dereceli kalemle iç yaprakları belirginleştiriyorum. Çünkü oralar daha karanlık olacak. Daha gölgeli olacağı için daha belirgin olması lazım. Yine şöyle gölgelerin arasına kaybolmuş çizgileri belirginleştiriyorum. Tekrar buraları gölgeliyorum. Şimdi sekiz B dereceli kalemle en koyu noktaları belirginleştireceğiz yine. Tabii ki bunlar en çok iç yapraklar. Şöyle çanak yaprakların yanındaki uzantıları da yapalım.
Bu açıdan olan gül bu şekilde. Bu kısma da tam olarak açılmış gülün tam olarak tepeden görüntüsünü çizeceğiz. O yüzden şöyle yuvarlak çiziyoruz. Çünkü bu yuvarlağın içinde olacak. En içten şöyle en küçük yapraklarla başlıyoruz. Taslağımız bu şekilde. Araştırma çizgilerini sildikten sonra yine B kalemiyle belirginleştiriyorum. B dereceli kalemle gölgelendirmeye başlıyorum ama bu sefer dış yapraklardan başlıyorum gölgelemeye.
Evet, B dereceli kalemle gölgelemeleri yaptıktan sonra dört B kalemi alıyorum. Yine dış yapraklardan başlayarak tekrar koyu kısımları belirginleştiriyorum. dört B ile gölgelemeleri yaptıktan sonra görüyorsunuz çizgiler silindi, hafifledi. altı B ile özellikle iç kısımda olan gül yapraklarını şöyle belirginleştiriyorum. Çizgilerin özellikle dış kısmından belirginleştirin ki gölgesi düşüyormuş gibi olsun. Ee, tam kenarlarından çizerseniz biraz çizgi film görüntüsü verirsiniz. Dış yaprakların en koyu kısmını altı B ile gölgeledikten sonra iç yaprakların ve dış kısımlarına gölge düşen yerleri sekiz B ile belirginleştiriyorum. Evet, güllerin bitmiş hali de bu şekilde. Şöyle yakından bakalım yine.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.